Herkese selam arkadaşlar. Ben Yunus Sayan. Bugün size hangi platformlarda dropshipping yapabileceğinizi ve hangi ödeme yöntemleri kullanmanız gerektiği ile ilgili kısa bir bilgilendirme videosu çekmek istedim arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir ekranımı açayım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi eBay, Etsy, Amazon ve Shopify ile ilgili bilgiler vereceğim size ve hangi ödeme yöntemlerini kullanabileceğiniz, şirket mi ya da şahıs mı olarak devam etmeniz gerektiği ile ilgili sizi bilgilendirmek istiyorum arkadaşlar. Kesinlikle dropshipping'e ya da herhangi bir stoklu satışa başlayacaksanız bir platformlarda bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler diliyorum size. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kanalımda çoğunlukla eBay ile ilgili videolar, fırsat buldukça videolar çekmeye çalışıyorum. Diğer platformlarda da varım. Amazon olsun, Etsy olsun, Shopify olsun. Maalesef hepsine yetişmek pek mümkün olmuyor. Kanalımızın da izlenme sayıları çok düşük olduğu için de aslında çok da vakit ayırmaya değer görmüyorum ama elimden geldiğince de sizleri ücretsiz olarak bilgilendirmek amacıyla bu videoları çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ilk platformumuz eBay. eBay biliyorsunuz ki dropshipping konusunda sürekli dile getirdiğimiz basit platformlardan biri. Yani hesap açılışı olarak basit bir platform. Tabii dropshipping yapması yine karmaşık, kompleks bir yapıda. eBay'de hem stoklu olsun hem stoksuz olarak satış yapabilirsiniz arkadaşlar. İlk sorumuz şu arkadaşlar. eBay'de şahıs mı şirket mi devam etmeliyiz ya da şahıs mı ya da şirket olarak mı hesap açabiliriz? Bununla ilgili bir bilgilendirme yapayım size arkadaşlar. Eğer Türkiye'den hesap açacaksanız arkadaşlar hem bireysel hem kurumsal hesap açabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz kendi adınıza şirketiniz olmadan ya da şirketinizle hesap açıp istediğiniz ülkede istediğiniz pazarda satış yapabilirsiniz arkadaşlar. Peki diyelim hesabımızı açtık. Hangi ödeme yöntemini kullanmamız gerekiyor? Onunla ilgili sizi bilgilendireyim arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki eBay PayPal'la anlaşmasını bitirdikten sonra Payoneer ile anlaştı. Yani bizim kullanabileceğimiz tek alternatifimiz Payoneer. Maalesef başka bir alternatif kullanamıyoruz. Bununla ilgili biliyorum bazı sorular geliyor arkadaşlar. İşte yok Wise kullanabilir miyiz? Yok başka alternatifler var mı tarzı arkadaşlar. Kesinlikle Türkiye'den şahsi ya da bireysel olarak hesap açtıysanız arkadaşlar sadece Payoneer kullanabilirsiniz. İkinci olarak yurt dışında şirket açtığınız takdirde hangi ödeme yöntemi kullanabilirsiniz arkadaşlar? Onunla ilgili bilgilendireyim sizi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bundan 1,5-2 yıl önce yurt dışında şirket açıp eBay'de satış yapmak mümkündü. Maalesef artık mümkün değil arkadaşlar. Bunun ceremesini hala ben çekiyorum. İngiltere'de şirket açtım fakat Payoneer Wise'ı ödeme altyapısından ya da ödeme alma yönteminden çıkardıktan sonra bu konuda çoğu hesap kapandı ya da çoğu hesap askıya alınmak zorunda kaldı. Çoğu kişinin şirketi de elinde patladı arkadaşlar. Kesinlikle şunu belirteyim arkadaşlar. Burayı dikkatle dinleyin. Görüyorum ki forumlarda olsun, Facebook'ta olsun bazı arkadaşlar bu bilgilere sahip olmadan direktmen İngiltere'de şirket açıyor ve eBay hesabı açarken hesabı ya askıya alınıyor ya da ödeme yöntemini tanımlayamadığı için şirketi elinde patlıyor. Arkadaşlar, İngiltere'de olsun, Amerika'da olsun, Avrupa'da olsun herhangi bir yerde şirket açtığınız takdirde, yani Türkiye'de yaşıyorsanız bu ülkelerde şirket açtığınız takdirde eBay'de satış yapamazsınız. Çünkü ödeme alabileceğiniz bir alternatifiniz yok maalesef. Alternatiflerimiz neydi? Wise'dı, Ping Pong olsun, bunun gibi online bankacılıkta ama eBay şu an işi çok ciddiye aldı ve sadece fiziksel bir banka hesabı istiyor. Fiziksel bir banka hesabı açabilmeniz için de ya o ülkede yaşıyor olmanız gerekiyor ya da geçici olarak orayı ziyaret etmiş olmanız gerekiyor. Yani bir pasaport ya da bir oturum göstermeniz gerekiyor arkadaşlar. Bununla ilgili çok ciddi çalışmalar yaptım. Bununla ilgili belki İngiltere'deki tüm bankalara mail attım. Bunlarla chatleştim. Telefon görüşmeleri yaptım. Maalesef ki İngiltere'de fiziksel bir banka hesabı açmamız mümkün değil. Biliyorum çok saçma, bir ülkede şirket açabiliyorsunuz ama banka hesabı açamıyorsunuz. Yani bir şirketin varlığı banka hesabına bağlı. Yani ticaret sonuçta banka hesapları üzerinde dönüyor ama maalesef İngiltere'de, Amerika'da, Avrupa'da fiziksel bir bankada hesap açabilmeniz için orada yaşamanız gerekiyor. Sadece online bankacılık kullanabiliyorduk. Artık eBay için bu seçenek tamamen ortadan kalkmış durumda. Eğer sadece eBay'de dropshipping ya da stoklu satışı yapacaksanız Türkiye'de şahıs ya da firma ile devam edebilirsiniz arkadaşlar. İkinci olarak ikinci platformumuz Etsy arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Etsy'de şu an çok tercih edilen platformlar arasında özellikle el yapımı ürünler olarak Türkiye'de çok ciddi bir talep görüyor ve Türkiye'deki kadınlar gerçekten Etsy'yi çok iyi kullanıyor ve burada kendi el emeği ürünlerini satmaya çalışıyorlar. Ve ödeme alma konusunda da Etsy gerçekten kolay bir platform. Herhangi bir aracı platforma ihtiyacınız kalmıyor. Ondan dolayı eBay, Etsy'de çok tercih edilen bir platform. Etsy'de de dropshipping yapabilirsiniz arkadaşlar. Sadece stoklu satış için daha çok ön plana çıkan platformlarda ama Etsy'de de dropshipping mümkün. Bunu daha önceki videolarımda çektim. Bu platformda dropshipping yaptım ve kar marjları da gerçekten güzel bir seviyedeydi.
Arkadaşlar Etsy'de de aynı şekilde eBay'de olduğu gibi bireysel ya da kurumsal olarak devam edebilirsiniz. Hesap açabilirsiniz. Bunda sıkıntı yok. Bunda da yapabileceğiniz ödeme altyapısı olarak da direktmen kendi banka hesabınızı tanımlayıp ödemeyi direktmen haftalık, günlük ya da aylık olarak banka hesabınıza alabiliyorsunuz. Bunda tek fark diğer platformlarda herhangi bir aracı banka yok. Payoneer ya da Wise gibi bir banka, aracı bir bankanız yok. Direktmen Türkiye'deki IBAN'ınızı tanımlayıp buradan ödeme alabilirsiniz. Üçüncü platformumuz arkadaşlar Amazon. Biliyorsunuz ki dropshipping'in en meşhur olduğu, en çok dile getirildiği, işte binlerce dolar cironun döndüğü platform, herkesin eğitim satmaya çalıştığı platform Amazon. Amazon'da çok değişik iş modelleri mümkün maalesef. Maalesef demeyelim, mümkün arkadaşlar. Private label olsun, ondan sonra online arbitraj olsun, dropshipping olsun, birçok iş modeli var arkadaşlar. Ondan dolayı neredeyse çoğu satıcı Amazon'u tanımaya çalışıyor. Burada satış yapmaya çalışıyor. Gerçekten karlı bir pazar. Eğer işi doğru yaptığınız takdirde Amazon'dan zengin olmanız gerçekten mümkün. Ama bir şeyleri yanlış yapıp tam bilmediğiniz, uzmanlaşmadığınız bir konuda attığınız bir adımdan dolayı da tüm sermayenizi kaybetmeniz de mümkün arkadaşlar. Özellikle private label iş modeli yapıyorsanız ya da FBM yapıyorsanız buralarda zarar etmeniz de mümkün arkadaşlar. Amazon'da yine aynı şekilde diğer iki platformumuz gibi arkadaşlar burada da bireysel hesap açabiliyorsunuz ya da şahıs şirketi ya da limited şirketinizle hesap açabiliyorsunuz. Ödeme altyapısı olarak arkadaşlar burada direktmen banka hesabınızı tanımlayamıyorsunuz. Bunun yerine Payoneer ya da Wise kullanabilirsiniz. Bu ödeme altyapılarını tanımladıktan sonra kendi banka hesabınızı da tanımlayıp parayı Payoneer aracıyla ya da Wise aracıyla çekebilirsiniz arkadaşlar. Dördüncü platformumuz arkadaşlar Shopify. En çok aslında merak edilen bu diğer platformlarla ilgili ödeme altyapıları biliniyor. Genelde aracı bir kurum olduğu için. Arkadaşlar Shopify'da son zamanların en popüler platformlarından biri. Gerçekten burada yapacağınız iş bir iş modeli sizi gerçek anlamda zengin edebilir ama reklam harcamalarıyla da sizi fakirleştirebilir. Tüm sermayenizi burada yitirme imkanınız da var. Ama bulacağınız güzel bir üründe işte %500, %100 ya da %200, yani sizin kar marjınıza göre ciddi paralar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar Shopify'da maalesef bireysel hesap açamıyoruz. Bu özellikle Türkiye'de geçerli. Çünkü Türkiye'de bir ödeme alabileceğimiz bir altyapı yok maalesef. Shopify'la dropshipping ya da stoklu satış yapmak istiyorsanız arkadaşlar bunun için yurt dışında bir şirketiniz olması gerekiyor.
Şirketinizi açtığınız takdirde PayPal, Stripe ya da Shopify Payments'ı aktif edebiliyorsunuz. Her ülke için farklı alternatifler var arkadaşlar ama biz Türkiye için konuşuyoruz şu an arkadaşlar. Türkiye'de PayPal, Stripe ya da Shopify Payments'ı aktif edebilirsiniz. Ben şu an kendi mağazamda PayPal ve Stripe'ı kullanıyorum. Müşterilerim istediği takdirde PayPal, istedikleri takdirde Stripe ile kredi kartlarıyla ödeme yapabiliyorlar. PayPal ve Stripe da yurt dışında sanırım en çok güvenilen kurumlardan biri. Ondan dolayı insanlar bunu sizin mağazanızda ödeme altyapısı olarak gördükleri takdirde siteniz hiç güven vermese bile ödeme yapabiliyorlar. Shopify'ı bir 10 gün falan oldu test edeli. Gerçekten 10 günde güzel seviyelere geldik. Bugüne kadar bu iş modeline odaklanmadığım için ciddi anlamda pişman oldum. Tabii bir yandan para harcıyorsunuz arkadaşlar. Bu para acaba karşılığı gelecekmiş, onun stresi var ama sipariş gelince de gerçekten karlı siparişler geliyor. Diğer platformlara harcadığınız vaktin daha azını harcıyorsunuz burada ve kar marjları eBay, Etsy, Amazon'a göre çok daha fazla. Yani eğer şirketiniz varsa Shopify'da size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Son olarak yine söyleyeyim arkadaşlar. Türkiye'den dropshipping yapmak istiyorsanız ya da stoklu satışta yapabilirsiniz. Shopify bir marka yaratmak amacıyla da kullanabilirsiniz. Bunun için çok etkilidir. Çünkü Shopify aracılığıyla dünyanın her yerine reklam verebilirsiniz. Bunu diğer platformlar aracılığıyla da verebilirsiniz ama Shopify çok daha geniş bir eklenti dünyasına sahip olduğu için daha çok temaya, daha çok işte ödeme altyapısı olsun, şekiller olsun, yani çok fazla tasarıma sahip olduğu için bu platform daha çok tercih edilebiliyor. Aynı şeyleri aslında WordPress, ondan sonra bir tane platform daha vardı. Şu an adı aklıma gelmedi. İngiltere'deydi. Onunla ilgili belki ileriki süreçte belki bir site kurup bunun üzerinde de reklam verebilirim. Yani bu tarz platformlarda OpenCart olsun ya da Magento olsun, bu tarz platformlarda da aynı sistemi kurup reklam verebilirsiniz ama ödeme altyapısını tanımlayamadığınız için sıkıntı olacak. Çünkü insanlar PayPal ve Stripe'a güvenip bu platformlara ödeme yapıyor anladığım kadarıyla. Eğer siz de Shopify'da dropshipping ya da stoklu satış yapmak istiyorsanız bunun için PayPal ve Stripe hesabına sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu çok uzatmadan söyleyebileceklerim bunlar. Sizin de bu konularda merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bunlara elimden geldiğince hızlı cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki daha çok eBay ile ilgili videolar çekiyorum. Diğer platformlarla ilgili videolar çekmeyi düşünüyorum fırsat buldukça ama maalesef kanaldan istediğim verimi daha alamadım. Ve çok vakit ayıramıyorum ama ileriki süreçte elimden geldiğince size ücretsiz bunlarla ilgili de videolar çekeceğim arkadaşlar.
İzlediğiniz için şimdiden çok teşekkürler. Kanala abone olmayan arkadaşlar kanala abone olursa ve yorum yaparsa çok sevinirim. Biliyorsunuz yorum ve beğeniler de YouTube algoritmasında sizi ön sırada çıkartabiliyor. Siz de bu konuda desteğinizi belirtirseniz çok sevinirim. Şimdiden görüşmek üzere arkadaşlar.